Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir deney yapacağız. GoPro aldık bildiğiniz gibi. GoPro'muzla bugün çekim yapacağız. Şimdi videoya başlıyoruz arkadaşlar. Kemerimizi de takalım. Burada biri eğilmiş. <laughs> Tamam. Ya sıkışmış oraya. Kemerimizi de tak. Yola hazırız arkadaşlar. Bugün kafama koyacağım GoPro'yu. Öyle bir çekim yapacağız. Ben de ilk defa yaşayacağım bunu. Çünkü ilk defa bir GoPro sahibi oldum. Dün aldım dediğim gibi. Denemesini yapacağız. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bugün bayram arkadaşlar. Herkesin bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar dilerim. Hadi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi konteynerimize geldik. Bakalım. Ben şimdi dışarıya çıkacağım. Aa, çekim yapmaya. Şuradan bilgisayardan alalım şeylerimizi. Dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar o zaman. Telefondan bir kontrol ettim ben. Ne şekil yapıldığını. Sesi nasıl geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Sonra hep birlikte izleyeceğiz.
Çok ses yapıyor arkadaşlar. Ama bakmıyor. Bu niye gelmedi oraya? Bu boş ama yine de kaldıralım bunu.
Evet, işimiz bitti. Üç tane konteynerimiz vardı. Onları kaldırdık.
Bu düşmüş. Ben bunu dik... Ay ne duruyordu bu. Evet arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Şunu bir, biraz aşağı indireyim ben. Tamam. Evet. Görüntümüz böyle. Evet. Ben şimdi videoyu sonlandırayım. Sonra ara ara video çekeriz arkadaşlar. Tamam. Haydi bakalım. Presi kapatalım. Biz yolumuza devam edelim. Bugün dediğim gibi ilk defa kafa bandıyla GoPro'yla çekim yapacağız. İnşallah başarabiliriz. Hayatımda ilk kez yapıyorum. Ve ben bunu sizinle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi bir tane daha durağımız var arkadaşlar. Kemerimizi takmadık ya. Şu kemeri şu takalım. Kemer takmadan çıkmayın arkadaşlar yola. Kemer çok önemli. Hayat kurtarır. Şakası yok bu işin. Şimdi gidiyoruz diğer konteynerimize. Burada bunları aldık. Biz plastiklerimizi aldık. Şimdi yola devam arkadaşlar. Telefonla çekim çok zor arkadaşlar. Tavsiye etmem. Yola konsantre olun. Araba sürdüğünüz zaman kamyon olsun, tır olsun, küçük araba olsun, motosiklet olsun fark etmez. GoPro tavsiye ederim herkese. Evet, biraz fiyatı pahalı ama değer mi? Değer arkadaşlar.
Dertten kederden kurtarıyor sizi GoPro. Yani ellerim böyle boşta arkadaşlar, direksiyonda gördüğünüz gibi. Yoldayım, konsantreyim. Hiçbir şekilde dikkatim dağılmıyor. Güzel yani. Tavsiye ederim. Eğer bu işlerle uğraşmak isteyen varsa video çekimi için falan gayet güzel. Ama şöyle bir şey var. GoPro'yu ben dün satın aldım. İlk defa. Başka GoPro'm yok zaten. Bu benim birinci GoPro'm. Her şeyini ayrı ayrı satıyorlar arkadaşlar. Aksesuarı ayrı, tripodu ayrı, kafa bandı ayrı. Yani ben GoPro'yu bir Elgiganten'den aldım. En ucuzu oradaydı. üç bin üç bin altı yüz kron mu öyle bir şey aldım ben onu. Ben bir de bir senelik sigorta yaptırdım ona. Ya dört bin kron çıktı bana arkadaşlar. dört bin kron ne yapar? dört yüz euro para yapar. dört yüz euro. Ondan sonra gittim aksesuarların yirmi üç parçalı bir çanta aldım elli euroya. Ondan sonra şu tripoda verdim on beş euro. Yani şimdi bir tane şarj aleti alacağım. İki tane pili var. Bir de ona altmış euro vereceğim. altı yüz kron, altı yüz elli kron öyle bir şey. Yani bir sürü şeyler alıyoruz arkadaşlar. Ayrı ayrı satılıyor. Şimdi sen nereye geldin böyle? Ben oraya gireceğim. Herhalde burayı tamir falan yapıyorlar. Burada tren geçiyor. Tren yolunu ray, yeni ray döşüyorlar arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu direksiyonu bir düzeltelim. Tamamdır. Durağımıza geldik arkadaşlar. Kemerimizi sökelim. Dışarı gidelim arkadaşlar. Ee, bak açmadık bunları. Sonra kran niye çalışmıyor? Ya telefondan bağlanamadım arkadaşlar ya. Ne şekil çektiğini göremiyorum telefonla.
Samsung'da biraz değişik bağlanıyor. iPhone'da çok güzel. iPhone alacağım.
Şöyle hop, gel çabuk.
Evet arkadaşlar. Telefona bağlanamıyorum. Attı beni GoPro. Çekim yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Görmüyorum çünkü. Çekim yapıyor evet ama ben görüntü almıyorum arkadaşlar.
Lamba.
Kamera var.
K- kamera kamera.
Sözüne ka kamera.
Seni çekiyorum.
Aha, taptara gel.
Ya.
Kamera, kamera değil.
Hadi görüşürüz.
Ha?
Ha?
Kamera.
Kamera kamera.
Bu su su Kamera. Aha, su diyorum ağız.
<laughs> Hadi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün GoPro ile çekim yaptık. Pek fazla bir çekim yapmadım ben. Aa, ilerleyen günlerde daha güzel çekimler yaparım inşallah. Dediğim gibi daha yeniyim ben. Aa, GoPro'yu da daha dün aldım. Nasıl çalıştığını da bilmiyorum. İzinli günümde ben bunu biraz kurcalayayım, bakayım ne şekilde video yapıyor, nasıl yapıyor videoları. Daha güzel videolar gelir inşallah. Evet arkadaşlar. Aa, videonun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Herkes kendine çok iyi baksın. İyi bayramlar bu arada. Bayramınız kutlu olsun. Bugün bayram. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.